Evet değerli dostlar, yine bir satılık dairemizin içine girdik. Burası salon. Böyle güzel bir salon. Burası koridor. Böyle uzun bir koridor var. Güzel, şık bir koridor var. Burası bir oda. Evet, böyle güzel bir oda. Evet. Burası yatak odası. Şık, güzel bir yatak odası. Arkada küçük bir bahçesi var. Şık, güzel bir bahçesi var. Evet, bahçemiz böyle. Çiçek yetiştirilebilir. Hayvan bakılabilir. Böyle güzel bir bahçesi var. Evet. Ondan sonra burası böyle bir banyo. Güzel bir banyo. Yine koridordan geniş bir mutfağa giriyoruz. Böyle geniş bir mutfak, temiz, kullanışlı bir mutfak. Evet değerli dostlar, Şişli Yiğitler Gayrimenkul yine her zaman için sizin aradığınız gayrimülkleri bulup size sunum yapmaktan mutluluk duyar.